Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün çok önemli bir mevzu üzerinde duracağız. Akraba ile ilgili hususlar. Sıla-i Rahim. Evet, sıla-i rahim, akrabaları arayıp sormak, ziyaret etmektir. Akraba ile görüşmek, onların muhtaç olanlarına yardım etmek, hasta olanlarını gidip ziyarette bulunmak, kayıp olanlarını araştırmak, kendine zararı dokunmuş olanlarını affeylemek, akrabalık haklarını gözetmek kabilindendir. Sıla-i rahimi kesmek, akrabaları arayıp sormamak, onlarla alakayı kesmek haramdır.
Büyük günahtır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim rızkının geniş ve ömrünün uzun olmasını isterse sıla-i rahim yapsın. Akrabasına iyilik ve ihsan eden kimseye Cenab-ı Hak ihsan buyurur. Muhakkak rahmeti ilahi içinde sıla-i rahimi kesen bir kimse bulunan topluluk üzerine inmez. Sıla-i rahimi kesen kimse cennete giremez. Sıla-i rahim akrabalar arasında muhabbete, malın ziyadeleşmesine, ömrünün bereketinin artmasına sebep olur. Rabbim bizleri, sizleri sıla-i rahim yapanlardan eylesin. Allah'a emanet olun.